Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sileyim. Arkadaşlar, bu ne ya? Soru nereden geldi? Nereye gitsem Zoo. Aa, arkadaşlar, burada en son hayatta kalmadaydım. Arkadaşlar, Ultimate Santa benim kötü olabilir. Çok özür dilerim. Neden oldu ben de bilmiyorum. Server'a benden başka birisi girip yapmış herhalde. Ben normalde çok iyi yaparım. Ama birisi mesela şeyime girmiş yapmış, server'ıma. Yani bir hacker yapmıştır. Oğlum, çok garip bir olay yaşandı ya. Nasıl oldu bu ya? Nasıl hesabıma girebilir ki? Arkadaşlar, dıştan ağır gibi gözüküyor ama aslında bu ağır değil. Bakın. Market kasada burası. Kaç elmas kazanmışız? Hiç elmas kazanmamışız. Arkadaşlar, sizler de benim server'ıma girip yapabilirsiniz. Bak, burası depo. Oğlum, ben aslında buraya kalemler koyacaktım da. Böyle çubuklar koyacaktım da arkadaşlar, neden oldu ben de bilmiyorum. Böyle kim koyduysa ben de bilmiyorum. Artık işte. Arkadaşlar, bundan sonra Roblox videosu yok. Maalesef artık arkadaşlar, hesabım çalındığı için Roblox videoları yok artık maalesef. Arkadaşlar, maalesef sizler için çekemeyiz artık. Çünkü artık hesabıma birisi girdi abi. Arkadaşlar, sizler de yani artık Roblox videosu istemeyin benden. Benden bir daha Roblox videosu istemeyin. Çünkü artık Roblox videosu gelmeyecek. Çünkü hesabım banlandığı için gelemeyecek artık. Çok üzgünüm size. Ben çok özür diliyorum, artık Roblox videosu gelmeyecek. Maalesef.
Ama üzülmeyin, belki yakında gelebilir. Eğer hesabım bana açılırsa belki gelebilir. Yeni hesap açmayı başarırsam. Oğlum burayı kim patlattı lan? Oğlum ineklerden başka hiç kimse patlatamaz ki. Çünkü server'a birisi giremez ki. <coughs> Ben en iyisi arkadaşlar artık o. Ha bir de bu arada arkadaşlar yanımda bir arkadaşım var. Durun sizi oraya götüreceğim. Yanımda bir arkadaşım var. Arkadaşım bu arkadaşlar yanımda. Şu anda. Of, çok acıkmışım arkadaşlar. Lan lan. Ne oluyor ya? Kim osuruyor bu ne ya? Osuruk sesleri geliyor. Oo arkadaşlar burada nefes alınır bakın. Böyle yapıyorsunuz ya, burada boğuluyorsunuz ya. Yukarı çıkamıyorsunuz ama böyle boğuluyorsunuz. Bak burada nefes alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Özelliklere bak ya. Acaba altın elmayla şeyi karıştırırsam ne olur? Hani şey vardı ya arkadaşlar. Altın elmayı karıştırır. Altın elmayla hani şu büyülü bir pembe iksir vardı ya. Onu karıştırırsam kaç özel gücüm olur? Çok merak ediyorum. Şuralara da koyacağım. Bence ben tamamen alayım. Arkadaşlar bakın map var.
Arkadaşlar bu birinci server. Yani server diyorum. Ben ona server diyorum. Map 1. Map 1. Geldi mi? Map 1. Map 1 tamam. Arkadaşlar. Ha, biraz gece olsun. Tamam. Oğlum niye gece olmuyor lan? Hı, tamam. Ana arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Böyle. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bizim böyle reis tarlalarımız var. Reis tarlalarımız var bizim. Mıstıkla yaptık. Nasıl olmuş? Bence de güzel. Ama yorumlara, anca bir yorumlara bakıp geliyorum. Dur. Baktım arkadaşlar. Güzel olmuş demişler. Ne oluyor ya? Kim geldi bir bakayım.
Anne, baba, hoparlör nerede? Bir videoyu kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, yine geldim. Lan nasıl içinden geçtim? Bu aralar bir hacker olmaya başladım ya. Oğlum bu ne ya? Ultimate Sword çevirmeyi kim yaptı ya? Kim yaptıysa. Oğlum oyuna kim girdiyse çarpılmış lan bu. Oyuna kim yaptıysa böyle. Ben sonra birisi girecek. Oğlum bak buraları da kırmış, ne hale getirmiş. Oğlum bu oyunda kod bile yok. Arkadaşlar uzun oluyor. Hadi bay bay.